Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 9 Aralık Perşembe İzmir yarış programımızda tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de 7 koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Altılı ganyanımız ikinci koşuya itibaren start alacak. Ben 7 plase ikili oynayacak arkadaşlar için 1-2 safkan sizlere önermeye çalışacağım. İnşallah faydalı bir program geçiririz sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Evet, İzmir'in yani benim altılı ganyanda son 3 ayak yani banko adaylarım var sevgili dostlar. Ama rakip hanesinde önereceğim safkanlar da var. Onları da sizlere buluşturacağım. Yalnız ilk 3 ayak çok çok tehlikeli gibi görünüyor. İnşallah bakalım faydalı bir program geçiririz. Evet, birinci koşu 15'te start alacak. Şartlı 4 bir mücadele. 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 7 İngiliz safkanın mücadele verecek. 1 Turanman ve de Yenioğlu Kızım Naz ekür olarak start alacaklar. Evet, burada benim banko adayım olacak. Burada kazanması benim için normal sonuç olacak. O da Asfar diyeceğim. Özden Yıldırım'la ilk defa buluştu. Etkili ve ben iyi bir koşu çıkartıp kazanmasını bekliyorum. Benim 7'li plası için banko adayım olacak sevgili dostlar. Evet, yarış hayatına gerçekten çok çok etkili bir koşu çıkartarak iyi bir sonuç elde etti. 1400'e şartlı biri Atakan Cem Dağdeviren Pico Pico sevgili dostlar. İkinciliğe kendini bırakabilir. Deneyebiliriz ikincilikte sevgili dostlar. Sonra son yarışında Görkem Özçelik'le şimdi üçüncü kez buluşan Ekürler bir nolu safkanımız handikap 14'ü o da kazanarak iyi bir koşu çıkarttı. Bir nolu Ekürleri de arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. İki bankomuz arkasına 5 ile 1'e bağlayarak bir ikili deneyebiliriz. Bu koşu için önereceğim ikili safkanlar da bunlar olacak. Evet, ikinci koşumuza geçtiğimiz zaman handikap 16 bir mücadele. 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 10 İngiliz safkanımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, ben burada aslında 4 safkan yeterli gibi gördüm ama daha da büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar için denemesini beklediğim safkanlar da var sevgili dostlar. Sürpriz hanesinde. İlk şans safkanım Altınoğlu safkanım Nevzat Avcı'yla 5'te 2 yaparak iyi bir koşu çıkarttılar. İzmir'de 1600'ü kazandı. Son koşusunda şartlı 3'te 1400'e bir ikincilik elde etti. Benim Altınoğlu safkanımız benim 1-2 adım önde tutuyorum. Sonra Demented sevgili dostlar. Görkem Özçelik'te o da ikinci kez buluştu. Yaptığı son koşusunda aslında Bursa'da ben kazanmasını bekliyordum. Beni de yanılttı. Tekrar İzmir pistine geri dönen Demented ikinci şanslı safkanım. Üçüncü atım 4 nolu safkanımız olacak Özcan Yıldırım'la. Ve de dördüncü şanslı safkanın bir Overti'ye de Cemal Paso ile dikkat diyeceğim. Yani bu ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar 6, 5, 4, 1 yeterli gibi görünüyor ama burada ben tatlı bir sürprizle başlayabiliriz sevgili dostlar. Onlar kimler? 3, 10, 2 ve 7 nolu safkanları da çok çok dikkat diyeceğim. Büyük bütçede oynayacak arkadaşlar buraya yönelebilir. Bu verdiğim 4 safkana yani 8, 10 safkan koşu 8'ini önermek durumunda kaldım. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar demin de bahsettiğim gibi 6, 5, 4, 1 yeterli gibi görünüyor. Evet, 3. koşu beşli ganyanımızın başlangıç ayağı bir maiden koşu. Dişiler mahsus 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 11 İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, bir ekürümüz olacak. 2 nolu Al Kılıç ve de 11 nolu Zehra Naz ekür olarak start alıyorlar. Benim burada ilk şans vereceğim atım o da Feyzullah Avcı'yla start alacak olan ikinci kez ilk startında şartlı bir de 1400'e bir altıncılık çıkarttı ama bu bizleri kesinlikle aldatmasın. Yani ilk startı normal olacağını düşünüyorum. Bir Kanako orijini. Ben 6'yı ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım bir nolu Zima Blue sevgili dostlar. Her zaman ilk koşular çıkartıyor. Şimdi Görkem'le ilk defa buluştu. Etkili koşu gelecektir. Bire de şans vermemiz doğru olacaktır. Sonra 4 nolu Bodrum Güzeli Mustafa Çiçek'le. Sonradan 5 nolu safkanımız Mertcan Çelik'le. 10 nolu safkanımız Kadir Tokaçoğlu'yla ve de 2 nolu safkanımız Ekürler'e de bir şans vermek doğru olacaktır. Sıralamamız 6, 1, 4, 5, 10 ve 2 nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşumuz handikap 22-1 koşu. 4 ve yukarı Arapların 2100 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 10 Arap atımız mücadele verecek dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı. Burada da 5 safkana yöneleceğim. Onlar kimler? İlk şans vereceğim atım Altınoğlu Tahir Baba diyeceğim ben Özcan Yıldırım'la. Kocaeli'de gerçekten handikap 17.900'ü iyi bir koşu çıkarttı. Yani bu mesafeler gerçekten hem çim hem kumda etkili koşan bir safkanımız İzmir pistine geliyor. Tahir Baba Özcan'la benim çok çok önde tuttuğum safkanlardan biri olacak. İlk şansı Altınoğlu Tahir Baba diyeceğim. İkinci atım 4 nolu Zafer Meydanı Mustafa Çiçek'le.
Üçüncü atım 3 nolu safkanımız Hızlı Asya'ya dikkat diyeceğim. Sonlarda etkili gelecekti 4 gün arası olmasına rağmen ben yine etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. 3'e de bir şans vermek doğru olacaktır. Sonra 2 nolu Ildırlı ve de 1 nolu Sinoplu Merve diyeceğiz sevgili dostlar. Sıralama 6, 4, 3, 2 ve 1 nolu safkanlar olacak. Evet, 5. koşu kısa vade 6, 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı. Evet, artık yavaş yavaş kendini bulduğunu düşünüyorum. Aradan sonra koşular gördü. Kadir Tokaçoğlu'yla da 11. kez buluşacak olan 2 nolu Robinson. Ben de kazanmaya yakın sevgili dostlar. Yani riskli bir banko olarak değerlendirebiliriz. Yani banko olarak ben de kuponumda yer vereceğim. Rakip hanesi 5 nolu Karahisar ve de 1 nolu Max Bieno Gökhan Kocakaya ile ilk defa buluştu. Etkili bir koşu çıkartabilir. Büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar. Bu iki safkana da yer verebilirsiniz. Ama 2 nolu Robinson ben de çok çok önde kazanmaya yakın görüyorum. Evet, 6. koşu satış 1-1 mücadele olacak. 4 yaşlı Arapların 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 10 Arap atımız mücadele verecek. Bir ekürümüz var. 4 nolu Dragon ve 7 nolu Yıldız Kümesi ekür olarak start alıyorlar. Evet, burada kalitesine güvendiğim, iyi bir grupta da start alacağını düşündüğüm bir nolu Milas Berk Mustafa Çiçek'le ben etkili bir performans sergilemesini bekliyorum. Yaptığı son altıncılık kesinlikle bizi aldatmasın. Yani riskli bir banko adayımız da bu olacak sevgili dostlar. Mustafa Çiçek'le kazanmaya yakın. Rakip hanesi 9 nolu Gözyaşı Otu ve de 10 nolu Meryem C. Buna ciddi rakip olabilir sevgili dostlar. Bir çok çok önde bende. Rakip hanesine 10 ve 9'a da bir şans verebiliriz. Kazanması bende normal sonuç gibi görünüyor. Bir nolu Milas Berk. Evet, 7. koşu altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor sevgili dostlar. Bir maiden koşu, dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. 12 İngiliz safkanımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, burada da videonun başında da bahsettiğim gibi ilk startında güzel bir üçüncülük elde etti. Ekürüs'te de aynı şekilde bir dördüncülük çıkarttı. Ekürüsü 97 günlük aradan sonra pistlere dönüyor. Mustafa Çiçek'e teslim edilen Altınoğlu safkanımız. Yani benim iki nolu safkan Ekürler Nevzat Avcı'yla kazanmaya bende çok çok yakın çıkıyor sevgili dostlar. Bu grupta ben kazanmasını bekliyorum. 2 sizlere banko adayımız olacak. Rakip hanesine geçtiğimiz zaman, yani 2'nin gelmediği sürece ekürleri burası biraz karışacağını gördüğüm 11 nolu Opia, 7 nolu safkanımız Kaancan Gökçe ile iki çim yarışından sonra bir kuma çıkıp bir yedincilik elde etti sevgili dostlar. Yani bu ilk kum denemesiydi. Ben etkili bir koşu gelebilir. Sonra 12 nolu safkanımız Görkem Özçelik'te ve de 1 nolu Areta'ya da Gökhan Gökçe ile dikkat derim sevgili dostlar. Ama 2 ben de çok çok ön planda riskli bir banko yine deneyebileceğimiz banko adaylardan biri. Rakip hanesini 11, 7, 12 ve 1 nolu safkanları ön planda tutuyorum. Evet, İzmir programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da sevgili dostlar ama ilk birinci, ikinci ve üçüncü ayaklar birazcık zorlu. Herkese bol şanslar.